Evet, altı liderin altıncı buluşmasının altıncı saatinde yazılı açıklama geldi. O metinde öne çıkan başlıklara bakacak olursak az önce de sizin söylediğiniz gibi bilinmelidir ki bugün on iki Şubat'tan çok daha kararlıyız ve umutluyuz deniliyor. İlk toplantıya, yani bu turun liderler buluşmasının başladığı ilk toplantıya işaret ediliyor ve daha kararlı ve umutluyuz deniliyor. E, sabahtan itibaren yayınlarımızda ifade etmiştik, komisyon raporlarının e, bugün görüşüleceğini söylemiştik. Yine liderler ortak açıklamasında e, buna değiniyor. Geçtiğimiz süreç içinde temel ilkeler, hedefler, seçim güvenliği ve bazı ekonomik kurumlar reformu komisyonlarının metinlerini kamuoyuyla paylaştık. Diğer komisyon çalışma ve raporlarını da gözden geçirdik deniliyor. Son toplantımızdan bu yana kamuoyunun gündeminde olan güncel ekonomik, iç ve dış siyasi gelişmeleri de değerlendirdik açıklamaları yapılıyor. Ee, bir diğer yandan öne çıkan diğer başlıklara bakacak olursak, ülkemizde hemen her alanda içine sürüklendiği bu krizden düzlüğe çıkaran ve her bir insanımızın rahat bir nefes alacağı günleri birlikte kurana dek mücadelemiz ve işbirliğimiz hedef ve ilkelerimiz doğrultusunda devam edecektir deniliyor. Ve şu hususunda özellikle kamuoyuna beyan etmek isteriz. Son dönemlerde yoğunlaşan partimize yönelik baskı ve şiddet uygulamaları mücadele kararlılığımızı asla sarsmayacaktır deniliyor. Ve Cumhurbaş Cumhurbaşkanlığına da ilişkin bir mesajları var. Milletimiz emin olsun, ortak Cumhurbaşkanı adayımız hem Cumhuriyet'in on üçüncü Cumhurbaşkanı hem de sadece bu masa etrafında bir araya gelen siyasi partilere oy verenlerin değil, herkesin Cumhurbaşkanı olacaktır deniliyor o metinde. Ee, ve devam ediyorlar. Milletimiz müsterih olsun, bu karanlık günlerin bitmesine çok az kaldı deniliyor. Ee, bu topraklarda toplumsal kutuplaşma son bulacak. Öfke ve nefret dili kaybedecek, demokrasi ve hukukun üstünlüğü tesis edilecek, ahlaki yozlaşma ve manevi tahribatın önüne set çekecek etkin politikalar geliştirilecek, rüşvet, torpil, itimas gidecek, adalet, dürüstlük, liyakat gelecek, hak eden hak ettiğini eksiz, eksiksiz alacak, israf ve hayat pahalılığı son bulacak, üretim esas alınacak diyor. Geniş halk kitlelerinin yoksullaşmasına yol açan bir avuç rantiyeciye kaynak aktarımına son verilecek deniliyor. Ve şimdi karamsarlığa kapılma zamanı değildir. Zaman her geçen gün umudu büyütme zamanıdır deniliyor. Liderlerin ortak açıklaması bu şekilde. Bugün altıncı toplantılarını gerçekleştirmişlerdi. İlk toplantı on iki Şubat'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nin ev sahipliğinde gerçekleşmişti ve ikinci tur görüşmelere de iki Ekim'de başlayacaklar. iki Ekim'de ilk olarak yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin ev sahipliğinde buluşacaklar ve daha sonrasında yine alfabetik sıraya göre bu görüşmeler devam edecek.
E, toplantının altıncı saatinde bu ortak açıklama yazılı metin geldi dedik. Dakikalar içerisinde de liderlerin çıkmasını bekliyoruz. Önce toplantı yaptılar ve daha sonrasında yemeğe geçtiler. Yemeğin bitmesinin ardından da liderler Saadet Partisi Genel Merkezi'nden ayrılacak. Biz de o görüntüleri ekrana getireceğiz diyelim. Sözü şimdilik size bırakalım.
Çok teşekkürler Barla. altı saat süren bir toplantıydı. Çok kritik bir toplantıydı. Çünkü altılı masa zirvelerinde ilk turun son toplantısıydı. İkinci tur nasıl olacak? Şekillenecek mi? Liderler yine bir araya gelecek mi? Bunların hepsi merak ediliyordu. Ama bu soru yanıt buldu. iki Ekim'de meclis açıldıktan hemen bir sonraki gün yine aynı sırayla, yani alfabetik sırayla altılı masanın liderleri bir araya gelecek. Ee, bugünkü toplantıda hep birlikte güzel yarınlara diye bir mesaj paylaşmıştı. Ortak mesajıydı. Çok güçlü bir toplantıydı. Zeynel Emre toplantının içinden son dakika bilgiler aldı. O yüzden önce C H P İstanbul Milletvekili Zeynel Emre ile başlayalım. Ne konuşmuş liderler içeride? Ne geldi size bilgi?
Şimdi şöyle, biliyorsunuz bu Şubat ayında başladı bu altılı masa toplantıları. Başladıktan sonra yani ana e, gündemi, ana şeyi neydi dersek, e, Türkiye'de uzunca bir süredir çok kötü yönetiliyor Türkiye A K P iktidarı döneminde. Ama özellikle iki bin on sekizden itibaren, yani o iki bin on yedideki anayasa değişikliğinden sonra adeta bir serbest düşüş içerisinde. Bunu da toplum fark etmiş durumda.
Başkanlık.
Yani bugün bir e, referandum olsa aynı şartlarda belki yetmişe otuz falan çıkacak durumda. Dolayısıyla o masanın kurulmasından itibaren önemli olan nokta ne dersek, Türkiye'nin mevcut sistemde yönetim şeklinden ciddi zarar gördüğü ve bir ortak akla ihtiyacı e, olduğu, e, her şeyi ben bilirim anlayışından ziyade toplumun, insanların Türkiye'nin büyük problemlerini ortak akılla çözeceği bir e, döneme geçmesi gerekliliği. Ve Şubat ayından bugüne kadar gerçekleşen toplantılar silsilesinde de önemli kararlar alındı her birinde. Bugün geldiğimiz noktada da neyin altı çiziliyor dediğimizde özellikle liyakatın, mesela bu liyakat unsuru neden önemli, niye bunun altı çiziliyor dediğimizde bakın bizim ülkemizde şöyle bir travma var bugün.
Evet.
Bugün insanlar girdiği sınavlara güvenmiyorlar. Mülakatlara güvenmiyorlar. Soruların çalındığı, insanların emeklerinin çalındığı, çocukların emeklerinin çalındığı bir dönemin içerisindeyiz.
En bağımsız olması gereken Merkez Bankası'nı görüyoruz işte.
Yani en bağımsız olması tabii, yani en son işte bir milyon dört yüz bin insanın girdiği sınavda soruların çalındığı gerçeğiyle bugün bile yüzleşmiş durumdayız ki Daha evvelinden A K P iktidarları dönemi boyunca bütün sınavların çalındığına ilişkin Polis Akademisi'nin yayınladığı raporlar var. Kamuoyunda geçtiğimiz haftalarda yayınladı. Bunun altının çizilmesi önemli çünkü Türkiye'de insanlar bir rekabet ortamındaki adaletin sağlanması ve liyakata göre göreve gelmesinin Türkiye açısından öneminin altı çiziliyor. İkincisi, şimdi ekonomi artık öyle bir seviyede ki hani bir iddiayı, bir kişisel e, düşünceyi ben yanılmam, ben asla yanlış yapmam, sadece birinin kişisel fikrini ispatlayabilmek adına biz e, milyarlarca dolar paramızı heba ediyoruz. Yani bu ülkede e, son üç dört yıllık zaman diliminde üç defa dört defa Merkez Bankası Başkanı değişti, Maliye Bakanı değişti, e, bağımsız e, kuruluşların başkanları değişti. Sadece ve sadece bir iddiayı, e, hiçbir ekonomik e, gerçekliğe dayanmayan bir iddiayı ispatlayabilmek açısından bu ortaya döküldü. Yine bu dönem içerisinde muhalefet için şöyle bir dönemi görüyoruz. Orada altını çizilen unsurlardan biri ki masada da bu etraflıca konuşuldu. Ee, yani muhalefet yapan isimlere saldırılar var organize bir şekilde. Eğer siz iktidar destekçisi, yandaşı bir gazeteciyseniz, basın mensubuysanız size hiçbir baskı, tehdit vesaire saldırı gerçekleşmiyor. Gerçekleşmesin zaten. Bir de üstüne size korumalar veriliyor. Biz katıldığımız bazı tartışma programlarında görüyoruz. Yani geliyor iktidar destekleyen gazeteci, devlet tarafından verilen koruması var. Eğer siz muhalifseniz bakıyorsunuz sopalı saldırılara uğruyorsunuz gazeteci olarak. Siyasetçiyseniz standınıza saldırı oluyor. Toplantılarınıza provokasyon yapmak istiyorlar. Yani oraya bir takım e, işte insanlar geliyor ve korunarak oraya provoke etmeye çalışıyor. E, iktidarın hangi tarafında bulunursanız bulunun, muazzam bir devlet desteği altındasınız. Muhalefette bulunduğunuz e, hangi partiden olursanız olun istisnasız herkes saldırıya uğradı. Bakın istisnasız.
Her parti.
Her parti. Dolayısıyla burada da yani hem bundan ötürü sinmemek gerektiği, yani bunun organize bir saldırı olması, olduğunun altını çizilmesi ve bunun ifşa edilmesi, bu alandaki e, dayanışmanın da öneminin vurgulanması lazım. Bakın diğer bir başlık özellikle altının çizildiği ve konuşulduğu. Şimdi kanıksanan bir durum var. Türkiye'de rüşvetin artık böyle belgesiyle ortaya çıkıyor, yakalanıyorsun ortaya çıkıyor, canlı yayında ortaya çıkıyor. Yani biz mesela Cumhuriyet Halk Partisi olarak dedik ki kardeşim bu kadar ortaya çıkan yolsuzluk vesaire, hadi onu bırakın. Sizin kendi partinizin millet e, belediye başkanı mesela Antalya Serik'te dedi ki benden önceki belediye başkanı beş yüz milyar T L rüşvet aldı. Biz gittik E, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri ve il başkanı olarak Serik Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunduk. Dedi ki iki tane bakan var, milletvekilleri var, belediye başkanı var. Burada aleni bir rüşvet alma var, yapılan bir işlem var. Hangi işten ötürü alındığı rüşveti var. E, soruşturma, soruşturma yok. Suç duyurusunda bulunuyorsunuz, öyle kalıyor.
Resen harekete geçmedikleri gibi suç duyurusuyla da harekete geçmiyorlar diyorsunuz.
Dolayısıyla suç duyurusuyla yani böyle yüzlerce örnek var.
Tabii.
Şimdi burada da bir kanıksanma süreci var yani. Hani kamu görevlilerinin, dikkat ederseniz altılı Masa'nın bir önceki toplantısında da altını çizilen bir şey vardı. Siyasi ahlak yasası. Yani bu alanda bir çalışma yapılması lazım ve ısrarla çalışma yapılmıyor. Dolayısıyla biz bir birikime şahit oluyoruz burada. Yani bu toplantılar e, Türkiye'nin geleceği açısından ihtiyaç, hangi alanlarda ihtiyaç varsa onun altı çiziliyor. Düzenlenme yapılması gerektiğinin altı çiziliyor ve bunlar toplumda büyük oranda karşılık bulmaya başlandı. Yine mesela bir önceki toplantıdan bugüne baktığımız zaman orada alınan kararların burada ta- takip edildiğini de görüyoruz. Mesela orada ne söylenmişti yine? Yani yaklaşık e, bin iki yüz kişilik bir e, üst düzey görevlinin e, Tayyip Erdoğan'la birlikte görevi son bulacak. Dolayısıyla yani liyakata göre isim belirlediğiniz zaman e, devletin çok önemli makamlarında, mevkilerinde bir dahaki dönem insanlar görev alacak. Yani buralarda kimlerin nasıl görev alacağında bir yol haritası olarak belirlenmesi lazım.
Bu, bu, bu toplantıda bu konuşulmuş mu?
Bu toplantıda bu değil hani, ama bu toplantıda altını çizilen kısım liyakat, dikkat edersiniz.
Hı.
Yani biz liyakatı nasıl sağlayabiliriz? Bir önceki toplantıda konuşulan e, hususların burada tekrardan değerlendirildiğini ve altını çizildiğini görüyoruz.
Yani şunu mu anlamalıyız? Ee, yeni dönemde kadrolar şekillenirken partilere hangi parti nereye geldi, hangi partinin üyesi hangi koltuğa oturduya değil liyakata bakılacak.
Bakın, görev verdiğiniz zaman toplumda herkes evet bu altılı masanın sonu, e, çalışması sonrasında liyakata göre görev aldığı bu isimler gerçekten hak ettiği için o görevlere geldi. E, bu duyguyu vermemiz lazım.
Evet.
Çünkü